Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel haberlerle geldim. Öncelikle bunların iki yavrusu çıktı ama son iki yumurtası bunların altında olduğu için ilk iki yumurtası diğer taraftaydı. O nedenle burada çıktı ilk yavrumuz. Burada da 4 tane yavrumuz Allah'a şükürler olsun sağ salim büyümekte şu an. Yani durumlar gerçekten çok güzel ilerliyor. Çok da güzel bir temizlik yaptık. Tavalara kadar her şeyi tam anlamıyla artık temizledim. Hatta kokularına kadar sıktım yani. Yani sıktım dediğim döktüm tavalara. Mesela şöyle göstereyim. Bilmiyorum belli oluyor mu ama ufak böyle un gibi. Onlar hep kokunun şeyleri. Bakın güzel bir şekilde her yere serpiştirdim. Bütün tavalarda gerçekten dışkıyla beraber hani kötü bir koku oluşmasını engelliyor. Zaten kötü kokmuyordu ama genel anlamda olursa da bu kokuyu biz engelleyelim, güzel kokular yayılsın diyerekten taban kokusu, kuşlara özel, kemirgenlere özel, kedi köpeğe özel bir taban kokusu var. Magic Powder diye. Onu almıştım. Zaten bende duruyordu. Bakalım onu kullandım. Yavruyu da göstereceğim birazdan. Bir de güzel bir banyo verdik. Kuşlar çok güzel bir şekilde yine aynı şekilde banyolarını yaptılar. Neden bu dönemde birazcık daha yüklendim? Çünkü arkadaşlar tüye girdiler. Haliyle tüye girdikleri için de maalesef bunları hızlıca çıkarmamız lazım. Çünkü 2-3 gün artık kuşları eşe atacağız. Çok az bir zaman kaldı. Bugün probiyotiklerini verdim. Güzel bir şekilde de içiyorlar. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Ben de merak içerisindeyim. Yani çok çok gerçekten heyecanlıyım sezon için. Aynı zamanda kuşlara kuş toprağı olsun, diğer malzemeler olsun. Yani bayağı bir bakım yapmayı düşünüyorum. Bayağı bir malzeme almayı düşünüyorum. Mesela en basitinden fonipodi tohumu var. Çok merak ettiğim bir tohum ama gerçekten aşırı pahalı. Belki ondan da alabilirim. Sağlık tohumunu düşünmüyorum ama yulafım bitti. Yulaf alacağım. Yani bir gideyim Murat abiyle, biliyorsunuz video sözüm vardı size toptancıyla. Onun da sözünü kesinlikle tutacağım aklımda. Unutmadım onu da arkadaşlar. Hatırlatıp duruyorsunuz. Ben de farkındayım. Sizlere videosunu çekeceğim. Şimdi buraya gelecek olursak burada bildiğiniz üzere MDF kafesimizi göndereceğimi söylemiştim ama bu konuyla alakalı da bir yanlış anlamayı giderelim hemen. Arkadaşlar MDF kafesi komple şu anda vermiyorum bir. İkincisi malzemelerini vermeyeceğim. Sadece 5 tane folluk vereceğim. Bu 4 katlı bir folluk benim hediyem olsun. Aynı zamanda bir de üstüne bit tozunu bölüp size vereceğim ki bir süre kullanım sağlayın diye. Hani en azından içiniz rahat bir şekilde siz de kuşlarınızı üretebilirsiniz diye. Çünkü hani ne olur ne olmaz ikinci el malzeme olacak en nihayetinde. O da benim size hediyem olsun. Bu şekilde yanına katmayı düşünüyorum. Ama ledlerini, akıllı yemliğini, suluğunu, kalamar kemiğini vesaire vermeyi düşünmüyorum. Sadece tünekler, bit tozu hediyem olacak ve ekstra olarak da follukları da 4 tane folluk artı bir tane de benim hediyem olacak şekilde follukları ayarlayıp sizlere vereceğim. Ama ne zaman? Kuşların kuluçkaları bittikten sonra. Mesela en basitinden bu daha üçüncüyü yeni yumurtladı. Yani ondan hesap edin.
En fazla Kasım ayına kadar falan sürer diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yani tahminimce. Bir de yerde de güzel bir biliyorsunuz temizlik yaptık. Devam ediyorduk. Bunları da bitirdik sayılır. Kurudular neredeyse. Yani yarına kadar tamamıyla hepsi kurumuş olur. Ondan sonra da yavaştan malzemeleri dolduracağız. Ve sonrasında artık kuşlarımız tamamıyla hazır. Bir ertesi gününe de eşya atarım diye düşünüyorum. Salma kafesi yaptıracağım. Beyaz MDF'den yaptırma gibi bir düşüncem var. İçi karanlık dursun istemiyorum. Ferah dursun istiyorum. Çünkü bakın buradaki yuvalıklarımız, kafeslerimiz de açık tonlarda, beyaz renklerde. Salma kafesini de beyaz istiyorum. Bugün yine bir alüminyum kompozit <laughs> yuvalığa bir şansımızı denedik ama arkadaşlar gerçekten pahalı bir malzeme olduğundan dolayı haliyle adamlar da ona göre yapıyorlar, ona göre fiyat veriyorlar. Yani 750 lira. Salma kafesi alacaksanız alüminyum kompozitten 750 lira. En basitinden yuvalığı bile 45-50 lira alüminyum kompozit yuvalıkların. Haliyle kafeslerde hakkını veriyor diyebilirim. Ama aynı şekilde aynı tip alüminyum kompozitten çok çok güzel yapılmıştı. O nedenle aynı tip bir kafes yaptırmayı düşünüyorum. Salma kafesi. Eğer bakalım dışarıda bulamazsam bizim birkaç tanıdığa sordum yapar mısın diye. Dayım da yapar ama arkadaşlar malzeme önemli tabii ki de benim istediğim malzemeden. Gerekirse dışarıdan malzemeyi kestireceğim. Hemen şurada da yavruyu gösterirken aynı zamanda göstereyim. Yuvalığın içinde çok ışık yansıması oluyor ya. Şurada bir açalım. İkisi beraber zaten. Erkek dişiden daha çok yatıyor yavruya. Niye böyle bilmiyorum. Şu kalınlıkta olsun istiyorum. Bu kalınlıkta beyaz MDF kestireceğim muhtemelen. Beyaz krem olur mu bilmiyorum ama beyaz olur yani diye düşünüyorum. Şu an için aklımda beyaz var. Beyazdan arkadaşlar şu kalınlıkta bir MDF'yi kendim belirlediğim ölçülere göre kestireceğim. Muhtemelen de şöyle olacak. 120'ye şu derinliği de şu kafeslerin 35-40 santim ya. 40 santim de öyle yaparız. 120'ye 40 santim bir ayaklı salma düşünüyorum şu an için. Ön telini falan özel siparişe getirttireceğim. Evet. Şimdi yavrumuzu gösteriyorum. Lütfen bir maşallah unutmayın. Gizlino çıktı. Yine aynı şekilde göz renginden belli oluyordur. Anne baba aslında güzel besledi. Sonrasında kursağı biliyorsun bunlar yani yarım saatte bir saatte bir hemen öğütüyorlar. Bitiriyorlar kursaktaki mamayı. İkinciye hava basmışlar. İnşallah böyle devam etmez. Devam ederse zaten benim yedek kuşum belli. Hemen buraya atarım onu. Rainbow'un da bebeği inşallah yarın çıkacak. Yani ya bu gece çıkar ya da yarın sabaha karşı çıkar bilmiyorum. Sabah saatlerinde çıkar diye düşünüyorum. Diğerlerinin daha zamanı var ama onlar da yavaştan çatlatmaya başlamışlar. Bakalım hayırlısı olsun inşallah maşallah kuşumuza sağlıcakla büyür diye temenni <laughs> ediyorum artık. Yapacak bir şey yok yani. Bu saatten sonra anne baba da iş. Salma kafesten de bahsettik. Şimdi kumları falan da dolduracağız biliyorsunuz. İyice güzelleştiriyoruz ortamımızı. Burada Bakayım. 4 tane yumurtamız var. Üçüncüsü dolu mu inanın bilmiyorum. Beklemedeyim ben de. Burada da üçüncü yumurtam geldi. Evet. Üçüncü yumurta da burada. İlk ikisi şu an için dolu gibi. İlki dolu da. İkinciyi tam bilemiyorum. Buradaki takımımın yavrularına çok fazlasıyla talep var. Yani Bulut'unkiler ve ona kırıklarınkine çok fazlasıyla talep var. O nedenle ben de arkadaşlar yani o takımı dediğim gibi boğaz mecburen bekletiyorum. Ondan sonrasında yani belki onun yumurtasını da kaydırabilirim, belli olmaz. Yani duruma göre hareket edeceğim. Buradaki oğlumu güzel bir ıslattık. Banyo yaptırdık. Tüyden hazır bir şekilde çıkmasını sağlıyoruz. Yani bunu ilk banyo yaptırdığım zaman da izleyen arkadaşlar o videomu bilir, banyo videosunu. Yani hayvan ölü gibiydi. Resmen öyle bir kabarmıştı ki aha dedim ne oluyor yani buna. Sonrasında bir baktım ki yani hayvan hem ağır tüyden hem şurada koca kafasını sokamamasından kaynaklı olaraktan yemleri yiyememişti. Sonra bir şekilde onun akıllı yemliğini ona göre ayarladık. İki tane model var elimde akıllı yemlikte. Yani onu özel olarak takıyorum. Şu kısmı, çıtanın olduğu kısmı aşırı dar. Yani yemi alabilmesi çok zor. Normal çek kuşların yerleri bile mesela atıyorum çok zor. Ama yani buna denk geldiğini hiç düşünmemiştim. Öyle bir an dikkatsizliğime gelmiş, buna denk gelmişti ama Allah'tan erken fark ettik. Buraya geldiğimde bakayım bebişim yatıyor arkadaşlar. Yani geçen videodaki şüphem doğru çıktı. Geçen videom ondan önceki miydi neydi? Yani bu yavru mavi. Bunların verdiği ilk klasik mavi yavru bu. Ve et parçası iken ayırtılmıştı. Yani çok şaşırdım. Bakın kuyruğunun oradan zaten mavi mavi denk gelmiş renkler. Turkuazımsı böyle mavimsi güzel bir renk geliyor. Yani şimdiden ayırtan kişiye hayırlı uğurlu olsun diyorum yani. Güzellik resmen bir güzellik, baksanıza. Çok da hantal bir şey var ya, bir görseniz. Yani yerin elimde bile yayılıyor bakın. Elime bile yayıldı. Hani hiç yerinden kalkmak istemiyor, uyuşuk. Tam bir sıpasın sen ya. Resmen gözümüzün önünde bir anda büyüyüverdi maşallah. Bakalım inşallah eme de düşer. <laughs> Sağlıcakla artık. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Yani şu temizlik beni yordu. Resmen işin %95'i temizlik. Başka hiçbir şey değil. Geri kalan %2'si 3'ü falan alışverişe düşüyor. Çok yani yormuyor insan ama büyük yorgunluk kesinlikle temizlikte. Yani insanı mahvediyor gerçekten. Diğer kuşlar da şu an için gayet iyi. Banyolarını verdik. Bunlar kendilerini kuruttular ama mesela bakın şu dışkıları ben sürekli olarak takip ediyorum. Boncuk boncuk. O kadar önemli ki şu dışkıların temiz olması. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Küçük küçük boncuk boncuk dışkılarımız ve bunların böyle olabilmesi için gerçekten insanlar o kadar fazla ilaca para bayılıyor ki. Tabii ki de biz de veriyoruz <laughs> arkadaşlar. Yani biz vermiyor değiliz ama yani haddinden daha fazla veriyorlarsa emin olun ki sadece bu dışkıları böyle görebilmek, kuşları sağlıklı görebilmek için. O nedenle bu dışkıyı eğer kafesinizde görüyorsanız kesinlikle ama kesinlikle kıymetini bilin derim. Bir de size şunu söyleyeceğim.
Sıcaklığımız ve nemimiz çok ama çok yüksek. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben gerçekten şu an sıcaktan öldüm. Terden öldüm. Kuşların yuvalıklarını kapatacağız. Çünkü biliyorsunuz yumurtlama sırasında bunlarda da öyle. Şu anda yuvalık kapalı. Yavru varken sadece açıyoruz havalandırmayı. Bütün kafeslerimin tel şeylerini, sineklik sistemlerini, tel sistemlerini de ayarladıktan sonra önceliğim alışveriş. Peşine de hemen arkadaşlar yuvalıklar, kafesler. Tıkır tıkır inşallah işleyecek, bakalım ilerleyecek. Ben çok ümitliyim bu konuyla alakalı olarak. Tamamen ölçümlerimi de bitirdim. İnşallah şu salma kafesi de bir halledebilirsek. Valla artık gerçekten bayağı bir yoruldum. Bunlar ne yapıyorlar ya? Eşekler. Valla bunlar da şey yaptılar, elimde kaldılar. Bakalım Hakan abiyle de konuşacağım. Artık hem bunları hem de diğer kuşları vermek zorundayım. Çünkü arkadaşlar elimde hani adam akıllı kafes kalmadı. Diğer kuşlarım da zaten yeme düşecekler. Onları bekliyorum. Gördüğünüz üzere. Bu yem mi kırıyor lan? Ne yapıyorsun kız sen? Yem mi kırıyor? Ne yapıyor orada? Kendisi mi yatıyor mu? Kaşıyor mu? Vallahi orada bir takılıyor ama bakalım hayırlısı. Yalnız babaya az bir şey su sıkayım dedim. Şu da ıslandı, nasibini aldı. <laughs> Spa ya valla. Rengi falan güzel geldi ama. Gerçekten beklemediğim bir renk geldi. Birazcık ıslandı ama olsun, kendini kuruttu. Buradaki iki tane oğlum da şöyle bir planım var. Buradakiler de bayağı ıslak bu arada. Şöyle bir planım var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere buradakiler genel anlamda üreseler de yani kafeslerinin şekli değişmeyeceği için, yerleri olsun, modelleri olsun değiştirmeyeceğim için haliyle arkadaşlar burada istedikleri kadar üreyebilir bu kuşlar. Buraya da haliyle tabii ki de en çok üreyecek kuşlarımı koydum. Buraya da hemen atsam da çiftleşmeyecek kuşlar var. Mesela bu çiftleşir ama dişisi biliyorsunuz yağlıydı. Biraz daha geç eşe atacağım. Yani böyle olunca da durum bu tarafın çok fazla yoğun olmaması benim işime geliyor. Yani çok fazla üreyecek kuşun burada durmaması benim işime geliyor. Sadece ve sadece yapacağım iş şunların yavrusu yeme düşünce bunları en üst kafese almak. Onun dışındaki kafesleri zaten yavaş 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 sökeceğim. Sonra da aradan çıkartacağım arkadaşlar. Burayı artık tamamıyla kendi sistemim haline dönüştürmeye başlayacağım ama önceliğim şu, kesinlikle ama kesinlikle salma kafes. Yani gerçekten kıtlık var. Ülkede salma kafes kıtlığı var. Yani benim şuraya koyacağım 120 santime yani yaklaşık şunun yüksekliği kadar falan olur muhtemelen. Maksimum 120, minimum da 80 santimlik bir kafes. Haliyle de arkadaşlar üzerine de 4 tane falan buraya 60'lık kafes. Arka tarafa da 6 tane 60'lık kafesle beraber 10 yuvalık 10 tane kafesi koyacağım. Bir de salma kafes. Başka bir şey kalmayacak. Bu gidecek 45'likler. Arkadaki büyük salma kafeste muhtemelen emekliye ayırırım bunu. Yaz dönemlerinde falan çıkartırım ortaya diye düşünüyorum. Ya da farklı şeyler için kullanırım diye düşünüyorum. Belki ilerleyen, çok çok ilerleyen günlerde paraket türlerinden getirebilirsem kakariki papağanını çok seviyorum gerçekten. Belki hani Galatasaraylı değilim ama renkleri sarı kırmızı da olsa hoşuma gidiyor. Çok da yakıştığını düşünüyorum o kuşa. Belki onların o mutasyonundan çok çok ilerleyen zamanlarda bir takım getirme ihtimalim var. Üreten sağlam bir kişiyi biliyorum.
Ama hani dediğim gibi bana uzak. Sadece semtini biliyorum bu arada, isim olarak <laughs> biliyorum. Başka hiç bir bilgim yok. Normal aratınca çıkıyor zaten adı da. İlanlarda falan gördüğüm oluyor. Olmadı onlardan bir takım belki bu kafese çok ama çok ilerleyen zamanlarda getirebilirim. Sultan zaten düşünmüyorum. Bundan daha öncesinde de bahsetmiştim. Ama şu an için muhabbet kuşlarından ilerleyeceğiz. Belki ilerleyen günlerde bir paraket. Bilmiyorum. Belki olabilir. Evet, bugünlük benden bu kadar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar tamamıyla temizliklerimiz falan her şeyimiz tamam. Tek problemimiz maalesef ki malzeme. Onları da ayarlayacağız ve kuşların artık şuradaki kuluçkalarını rahat rahat bir şekilde geçirmeleri ve bitirmeleri. Başka hiçbir şey istemiyorum. Yani şunlar bir hallolsa tamamdır benim gözümde bitmiş sayıyorum artık. Ondan sonrası Allah kerim, daha ne diyeyim. Sonra bu kafesi gönderdik mi siz görün değişimi. Bana da yani bu sözlerimin gerçekten hakkını verdiğini göreceksiniz. Salma kafesi hakkında da gelirse, denk gelirse Pendik ve çevresini arkadaşlar, maalesef ki Pendik ve çevresi sadece alabiliyorum. İstanbul içi dahi alamıyorum. Yani Pendik ve çevresi olmak zorunda. Kartal, Maltepe, Sultanbeyli vesaire. Yani bu bölgelerden alabilirim ama onun dışında alamam. Eğer bulabilirsem de, yani yaptırabilirsem de dayıma malzemelerini kestirip sadece montalamasına dayım için uğraşmayı düşünüyorum. Bakalım. Ön teli de ona göre sipariş ederim. Evet, durumlar bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Birkaç güne de zaten eşya atma videosu da gelecek. Şu an için sık sık banyoya devam ediyorum kuşlarda. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.